Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 40 meslek için daha mesleki yeterlilik belgesini zorunluluğunu getirdi. Buna göre madencilik ve enerji sektöründeki meslekler başta olmak üzere elektrik tesisatçısı, elektrik ve doğalgaz sayaç sökme takma elemanları, çimento üretim elemanı, mermer doğal taş ocakçısı ve yeraltı hazırlık işçisinin de aralarında bulunduğu 40 meslekte mesleki yeterlilik belgesi olmayanlar 10 Nisan 2022'den itibaren çalışamayacak. Yeni eklenen 40 meslekle birlikte tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yeterlilik belgesi zorunluluğuna sahip meslek sayısı da 183'e yükseldi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı verilerine göre 2015'te uygulanmaya başlanan belge zorunluluğu sayesinde iş kazaları %25 azaldı.
Ülkemize dönüyoruz. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 40 meslek için daha yeterlilik belgesi zorunluluğu getirildiğini duyurdu. Aralarında elektrik tesisatçısı, doğalgaz, sayaç, sökme, takma elemanlarının da yer aldığı meslek grupları için yeni bir düzenleme var. Detaylar da şöyle. İş kazaları açısından yüksek risk grubundaki tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta olup mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğuna sahip meslek sayısı 183'e yükseldi. Yeni düzenlemeye madencilik ve enerji sektörlerindeki meslekler başta olmak üzere aralarında elektrik tesisatçısı, elektrik ve doğalgaz sayaç sökme takma elemanları, çimento üretim elemanı gibi 40 meslekte mesleki yeterlilik zorunluluğu getirildi. Yeterlilik belgesi olmayanlar bu meslek gruplarında 10 Nisan 2022 tarihinden itibaren çalışamayacaklar.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 40 meslek için daha mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu getirdi ve buna göre madencilik ve enerji sektöründeki meslekler başta olmak üzere elektrik tesisatçısı, elektrik ve doğalgaz sayaç sökme takma elemanları, çimento üretim elemanı, mermer doğal taş ocakçısı ve yeraltı hazırlık işçisinin de aralarında bulunduğu 40 meslekte mesleki yeterlilik belgesi olmayanlar 10 Nisan 2022'den itibaren çalışamayacak. Yeni eklenen 40 meslekle birlikte tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yeterlilik belgesi zorunluluğuna sahip meslek sayısı 183'e yükseldi. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı verilerine göre 2015'te uygulanmaya başlanan belge zorunluluğu sayesinde iş kazaları %25 azaldı.
Madencilik ve enerji sektörlerindeki meslekler başta olmak üzere 40 meslekte mesleki yeterlilik belgesi alma zorunluluğu getirildi. Belgesi olmayanlar 10 Nisan 2022'den itibaren çalışamayacak.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 40 mesleği daha tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfa ekledi. Buna göre madencilik ve enerji sektörlerindeki meslekler başta olmak üzere aralarında elektrik tesisatçısı, elektrik ve doğalgaz sayaç sökme takma elemanları, çimento üretim elemanı, mermer doğal taş ocakçısı ve yeraltı hazırlık işçisinin de olduğu 40 meslekte mesleki yeterlilik belgesi olmayanlar 10 Nisan 2022'den itibaren çalışamayacak.
Madencilik ve enerji sektörlerindeki meslekler başta olmak üzere 40 meslekte mesleki yeterlilik belgesi alma zorunluluğu getiriliyor. Değerli izleyiciler, bu meslekte çalışanlar bu belgeyi almazlarsa 10 Nisan 2022'den sonra çalıştıkları sektörde artık çalışamayacaklar.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 40 mesleği daha tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfa ekledi. Madencilik ve enerji sektörlerindeki meslekler başta olmak üzere elektrik tesisatçısı, elektrik ve doğalgaz sayaç sökme takma elemanları, çimento üretim elemanı, mermer doğal taş ocakçısı ve yeraltı hazırlık işçisinin de aralarında olduğu 40 meslekte çalışanlara belge alma zorunluluğu getirildi. Mesleki yeterlilik belgesi olmayanlar 10 Nisan 2022'den itibaren çalışamayacak. İş kazalarının asgariye indirilmesi, üretimde verimlilik ve etkinliğin sağlanmasını amaçlayan mesleki yeterlilik belge zorunluluğu 2015 yılından bu yana uygulanıyor. Belge zorunluluğu sayesinde tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki mesleklerde iş kazaları %25 azaldı. Yeni eklenen 40 meslekle birlikte tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta olup mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğuna sahip meslek sayısı 183'e yükseldi.
Aralarında elektrik tesisatçısı, elektrik ve doğalgaz sayaç sökme takma elemanlarının da bulunduğu 40 meslekte mesleki yeterlilik belgesi olmayanlar 10 Nisan 2022'den itibaren çalışamayacak. Karar Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın.
Elektrik tesisatçısı, elektrik ve doğalgaz sayaç sökme takma elemanları, çimento üretim elemanı, tıbbi atık toplayıcısı, mermer doğal taş ocakçısı ve yeraltı hazırlık işçisi. Aralarında bu mesleklerin de olduğu 40 meslekte mesleki yeterlilik belgesi olmayanlar 10 Nisan 2020'den itibaren çalışamayacak. 40 mesleğe daha belge zorunluluğu getirildi. Çünkü 40 mesleğe daha belge zorunluluğu getirildi. Adımı Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı attı. Eğitim ve istihdam arasındaki uyumu sağlama görevini ise Mesleki Yeterlilik Kurumu yerine getiriyor. Amaç nitelikli insan kaynağının oluşması. İş kazaları açısından yüksek risk grubundaki tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki 143 meslekte belgeli çalışan şartı bulunan kurum paydaşlarının da katkılarıyla böylelikle 40 meslek için daha belge zorunluluğu getirdi.
İş kazalarının asgariye indirilmesi, üretimde verimlilik ve etkinliğin sağlanmasını amaçlayan mesleki yeterlilik belge zorunluluğu 2015 yılından bu yana uygulanıyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı verilerine göre belge zorunluluğu sayesinde tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftaki mesleklerde iş kazaları %25 azaldı.
İş kazaları açısından yüksek risk grubundaki 40 mesleğe yeterlilik belgesi zorunluluğu getirildi. Yeni eklenen 40 meslekle birlikte tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta belge zorunluluğu olan meslek sayısı da 183'e yükselmiş oldu.